Kurudum düştüm dalımdan, öyle bıkmışım ki kendimden. Kurudum düştüm dalımdan, sanki ruhum çıktı canımdan. Sen benden gittin gideli, hükmet olabilir artık ya. Sanki ruhum sıktı canımdan, sen benden gittin gideli. Nereden bilirsin? Son, iki, üç, dört.
Ahmet Bayram.
Üstüm başım toz içinde, önüm arkam pus içinde, sakallarım pas içinde. Sizi benim nasıl yandığımı nereden bileceksiniz? Sizi benim nasıl yandığımı nereden bileceksiniz? Bir fidandım, devrildim, fırtınaydım, yoruldum, yoruldum ah, çok yoruldum. Sizi benim neden içtiğimi nereden bileceksiniz? Siz benim neler çektiğimi nereden bileceksiniz? Taş duvarları yıkıp geldim, demirleri söküp geldim, hayatımı yakıp geldim hey. Taş duvarları yıkıp geldim, demirleri söküp geldim, hayatımı yakıp geldim hey. Siz benim nasıl yandığımı nereden bileceksiniz? Siz benim neler çektiğimi nereden bileceksiniz? Yarın.
İyi çek, bunu gönder videoyu bana Muhammed.
Kökte yıldız söner şimdi, annem beni anar şimdi. Sevdiğim var kanar şimdi, sizi benim kime küstüğümü nereden bileceksiniz? Siz benim kime küstüğümü nereden bileceksiniz? Bir pınardım, hal oldum, göl kenarı han oldum, yoruldum ah, ziyan oldum.
Akif, bu adam bu adam şarkıcı olmak.
Sizi benim neler çektiğimi nereden bileceksiniz? Çok şey. Siz benim neler çektiğimi nereden bileceksiniz?
Dur, bu adam şarkılı olur, şarkıcı olur ya. O parti bir şarkıcı var bu hafta.
Ben artımda yaş bıraktım, ağlayan bir eş bıraktım, sol yanımı boş bıraktım hey. Ben artımda yaş bıraktım, ağlayan bir eş bıraktım, sol yanımı boş bıraktım hey. Siz benim neden kaçtığımı nereden bileceksiniz?
Parça bu kadar güzel miydi ya?
Siz benim kime küstüğümü nereden bileceksiniz?
Dinlemedim bile bu parçayı, bilmedim hiç. Ya.
Gelin bu günah yapalım. Hadi. Ha, bu parçayı söylerken çok keyif alıyorum ama sözlerini ezberleyemediğim için buradan bakıp
Gülme ablacığım, utandırma adamı ya.
ne oluyor ya? Aile var. Nereden biliyor benim akrabam olup olmadığını? Kendinize gelin. Dinlemiyorsanız da çekin gidin arkadaş.
Ne oldu ki, niye şey yapıyorsun ya?
Hadi. Düşersin üstüne. Ha bir şey olmaz. Hadi, hadi son, iki, üç, dört.
Bir fırça çekti de kime çekti ya?
Niye çekiyorsun geriye şimdi? Niye geriye çekiyorsun beni? Güzel ne
Bir ince pusudayım, yolun üstü engerek. Bir yolun sonundayım, sessizce tükenerek. Ben senin sokağına ulaşamam, dardayım. O masum hayallere bakamam, ölmekteyim.
İyi hakaret.
Oysa ben bu gece yüreğim elimde sana bir sırrımı söyleyecektim. Şu mermi içimi delmeseydi eğer seni alıp götürecektim. Beni vur, beni onlara verme. Külüm al, uzak yollara savur. Dağılsın dağlara, dağılsın bu sevdamız ama sen ağlama dur. Forte. Beni vur, beni onlara verme.
Taş verin bir tane ya.
Külüm al, uzak yollara savur. Dağılsın dağlara, dağılsın bu sevdamız ama sen ağlama dur.
Çantayı aldık niye öyle yaptı? Niye öyle yaptı? Yorulmasın diye.